Gel. Bak baba şimdi bak yarışırsak var ya harika bir yarışma olur biliyor musun?
E ben soruları bilmiyorum ki.
Bir de bak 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 bir de bir hediye veririm ben abime biliyor musun?
Tamam.
Ondan sonra hediyeni alırsın tamam baba gidersin avize veririm. Telefonda kontür falan falan veririm biliyor musun? Gömlek veririz, her türlü bir hediye veririz. Önemli olan yarışmak.
Tamam abi.
Olabilir mi?
Olur ya, niye olmaz?
Bir beş milyonu var mı abi?
beş milyon niye olmuyor?
Varsa ver abi, ver yarışalım abi. Biz parayla çekim yapıyoruz abi artık.
Canı sağ olsun ya.
Canı sağ olsun olmuyor abi, vermen lazım abi.
E tamam veririm abi ya para.
Ver abi, abi ver abi ya. Şimdiden ver abi.
Verem ya, sen beş milyon var, ver ya beş milyon.
Sen dedin bende var abi. Onu da istiyorsun. Sende yok mu?
E bundan isteyeyim, borç isteyeyim.
Sende yok mu abi? İyi abi. Kalsın. Ama sende kalsın. Baba yarışalım.
Soru.
Efendim devam ediyoruz. Tanıyalım.
Harbi Zülfü Barutoğlu.
Zülfü Barutoğlu.
Barutoğlu.
Ne iş yaparsın Zülfü Baba?
Saray Camisi'nin orada hamallık yaptı, geçeyim yani.
İşlerin nasıl?
Ya yok işi yok, boş.
Şimdi ben sana yarışacağım. Sen benim kardeşimsin, ben sana kolay soracağım.
Ya kafan canım öyle.
Bak bu cevabı verecek. Kefil oldu. Kana kırmızı rengi veren madde.
Ne?
Ne ya?
Kana? Meyve suyu.
Evet. <clears throat> Doğru cevap. Hakikaten.
Ya ne bileyim ki?
Ne?
Me meyve suyu.
Evet. Bravo. Gerçekten helal olsun. Üç aylardan ikincisi?
İkincisi e, şu, Şubat.
Şubat. O da doğru. Peki efendim size son bir soru daha göndereyim. Şubat ayı kaç yılda bir yirmi dokuz çeker?
Dört yılda bir.
Bu da doğru. Güzel. Asıl tek doğru buydu. Evet. Parlıyoruz efendim. Biraz böyle bir muhabbet edelim. Efendim kana kırmızı rengi veren madde.
Meyve, meyve, meyve suyu, meyve suyu.
Hangi? Meyve suyu. Neymiş efendim?
Meyve suyu.
Hangisi? Vişne mi şeftali mi?
Vişne suyu. Vişne.
Efendim üç aylardan ikincisinin adı.
Şubat,
Şubat.
Üçüncüsü?
Mart,
Mart.
Dördüncüsü?
Nisan,
Nisan.
Güzel. Birincisi?
Ocak, Ocak.
Ben diyorum Recep. Sence?
Aa, sen ayları mı söylüyorsun? Nisan. Ya sen
Ya. Efendim son bir soru gönderiyorum. Tekrar soruyorum ve hediyeyi veriyoruz efendim. Kana kırmızı rengi veren madde nedir efendim? Tüm doktorlarımız efendim.
Meyve suyu.
Meyve suyu. Bravo. Neymiş efendim?
Meyve suyu, fişne, fişne.
Hangi hangi meyve? Vişne suyu değil mi?
Evet.
Niye efendim? Yani bunun özelliği ne?
Çünkü o insanların şeyini olmasına sana çıkan gelmez.
Evet.
O yüzden insanlar şeydir. Yani özelliği odur.
Bana vişne suyu ısmarlar mısın abi?
He? Ismarlayayım.
Vişne suyu.
Ismarlayayım.
Gerçekten.
Vallahi ısmarlayayım.
Durun. Aferin. Durun.
Ismarlayayım.
Siz durun. İki dakika durun. Bir sakine. Heh. Evet. Günün sorusu efendim ve bu soru Facebook'luk bir soru efendim. Facebook'taki arkadaşlara selam olsun. Facebook'unuz var mı efendim?
Yok.
Açalım mı size bir tane?
Yok. Ne şey?
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne suyu.
Hangi fişne?
<laughs> Ya meyve suyu işte ya. Ne, ne?
Meyve suyu ama hangisi?
Ya şalgam mı fişne ya?
Ya ne şalgam? Şalgam olur mu, Allah'tan korkun ya.
Fişne fişne.
Adam yıllarını yemiş bu yerinde ya.
Senelerdir bu fişne abi, fişne suyu.
Nerelisin baba?
Ben Sivri, Sivriceliyim.
Neresinden?
Ben Aksaray'da oturayım.
Yok, Sivrice'nin neresinden?
Ha, yok vermez.
Haftasarlı mı?
Biz çoktan burada oturuyoruz.
Vermazlısın. Sen o zaman Hazar tarafındasın.
Ben Hazar tarafına, Hazar, Hazar tarafına.
Sen babam?
Ben Paloluyum.
Pallusun. Neymiş demek? Kana kırmızı rengi veren madde.
Fişne suyu.
Burada efendim tüm doktorlarımıza sesleniyoruz efendim, hemşirelerimize. Efendim sizlere duyun ve bunu lütfen artık kulak ardı etmeyin. Kana kırmızı rengi veren madde diğer adıyla budur işte efendim.
Fişne suyu. Meyve suyu.
Şimdi ben nasıl hediye vermeyeyim? Nasıl hediye vermeyeyim? Ben nasıl size hediye vermeyeyim efendim? Nasıl hediye vermeyeyim?